Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Ama yeni bir tane hesap açtım arkadaşlar sizin için. Yeni bir tane hesap açtım. Aslında yeni hesap açmadım. Enes Silox hesabım vardı ya, onu fakir bir hesaba çeviş konuşamadım. Şey yaptım, çevirdim. Ve bu hesabı kasacağım arkadaşlar. Şapkalarda bir şey varmış. Bu ne? Hiç gerek yok. Evet, hiçbir şey hiçbir şey gerek yok şu an. Ve bu hesabı kasacağım. Evet, bu hesabı kasacağım. Çok konuştuk. Ama neyse, a P doksan desene. Dur bekle. Şuradan bir şeylerimizi alalım. I D kartı verdi. I D kartı diyorum. İsim değiştirme kartı. Al. Dur dur. Biz bunu oynayacağız kardeşim. Neyse arkadaşlar, maça başlıyoruz. Allah belanı, dört kişi girdi. Tamam tamam, dörtlü girme şimdi. Yani girdim de kestim. Hani siz yorulmayın, ben kestim oraları. Neyse. Şu anda başlayacağız. Bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar size bir haberim daha var. Yani bu seriyi çok severseniz zaten hiç kimse sevmeyecek ama neyse, kimse izlemiyor beni zaten. Boş verin yani, bazıları izliyordur, neyse boş yaptık. Eğer çok severseniz bu, bu oyuna, yani bu hesaba U C yükleyeceğim arkadaşlar. Papara açıldığı zaman U C yükleyeceğim. Pa- o sırada papara hiç açılmıyordur ben. Neyse. Pochinki nerede lan? Pochinki'yi kaybettim. Oğlum Pochinki geçmiş lan. Neyse bari nereye atlasam? Mita diye bir yer var. Mita. Tam okuyamadım ama neyse. Siz anladınız. Ben böyle geçiyorum. Pochinki'yi geçmişiz abi. Yani şu an herkes bot olarak görüyor ama benim hesabımda. Bu arada herkes soracaktır, o firavunlu hesabını nasıl aldın, yani o firavunlu iki dakikada nasıl çıkarttın diye soruyorlardır herkes. O firavunu ben para yükledim. Hatta o hesapta da üç U C var hala. Para yükledim ve bir şekilde firavunu çıkartmayı başardım arkadaşlar. Neyse. Böyle burada da güzel loot çıkar inşallah.
I need a weapon.
Silaha ihtiyacım var. Çünkü silah önemli. Konuşamıyorum. Ben bazen konuşamıyorum arkadaşlar. Önemlidir.
Neyse. Buralarda adam gelmez herhalde. Gelse bile bot falan olur. Market var. İşimize geldi. Beni herkes bilir. Yani herkes bilmez ama neyse. Ben M dört ve yanında M yirmi dördü çok severim. Bu yüzden de para toplayıp M yirmi dört alacağım. Neyse. M dört niye almıyorsun diye soracaksınız. M dört zaten çıkar bir şekilde. O yüzden almayacağım. Bu arada burada da baya, yani çok iyi demeyeyim de baya loot çıkıyor yani. Güzel bir yer, sevdim. Bir de iki dakika şu eve gireceğim kardeşim. Şey yapacağım. Şunları birazcık büyüteceğim. Çünkü biraz küçükler. Büyüteceğim onları arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Kaydet dedik. Tamam, artık biraz daha büyükler. İşimize geldi. Çok iyi oldu. Burada hiç adam yok. Yani neredeyse vardır da biz göremiyoruzdur. Evet. Alalım. Lootlanıyoruz. İki seviye kas. Tamamdır. Aldık. Ondan sonra sesim geliyor mu bilmiyorum bu arada. Sesi kısayım abi. Yine sesi açık unuttum ya. Arkadaşlar ilk başta uçak sesi fazla geldiyse özür dilerim. Yani böyle teknik sıkıntılar oluyor. Neyse, bu ne lan? S K S, S K S'ye gerek yok kardeşim. Zaten M yirmi dört alacağız. Bu arada niye eğiliyorum sürekli? Alışkanlık olmuş. Yani benzin alayım mı? Alayım hadi. Aldım. Sonra aha. Bu yüzden dedim işte arkadaşlar. Ben M dört almıyorum. M dört neredeyse her yerde çıkıyor. Tekliği aldım. M dördü üste atacağım. Onun daha silah desenleri de yok. Onları çözeceğiz arkadaşlar. Gerekirse bu hesabı kasacağız yani çok kasacağız. Veya videoda olmazken ben kasarım, bilmiyorum. Aa. Benim ruhum yok. Arkadaşlar birazcık botsal oynayacağım. Aa, aa vuramıyorlar. Neyse vuramayacağız.
Ses çok geliyorsa özür dilerim, biraz daha kısacağım. Çünkü videolarımı izliyorum. Yani çok ses geliyor. Özellikle de uçak kısmında. Tamam, bu da bot. Bu da bot. Okey. Aa, vuramıyor bu beni ya. Aa. Çünkü bot. Yani. U M P mi? Gerek yok kardeşim. Sonra alalım. Aa, bunu almışız. Dur. Şu kiti alalım diyeceğim. Oğlum. Ne oldu lan? Bir anda bura bot kaynamaya başladı. Onu da aldık. Okey. Tamam. Bunu da çözdük. beş elli altı lazım. Hadi be senden beş elli altı. Hadi be bir umut. Bir umut. Aa, çıktı. Evet. Şöyle paraları toplayalım. Aa, çok az kalmış lan. Fark etmeden bir sürü para toplamışız. dört x'i çantada yer yok. Ee, şimdi aldım. dört x'i şimdi takmayacağım. dört x'i M yirmi dört alınca takarım. Ya da sekiz x falan alırım. Öyle alan nereye verdi? Alanı e, kendimi göremiyorum bir dakika. Heh. Tamam. Alanı güzel vermiş. Alalım. Lazım olur. otuz dört para ama çantada yer yok. Hay. Benzin atıyorum. otuz dört. Şimdi bir para. Son bir para arkadaşlar. Bir para. Aha buldum lan. Aa, iki para buldum. Neyse, A mermi de buldum. Her şeyi buldum. Çantada yer yoğunu. Umarım alabilirim. Bir paramı geri ver. Arkadaşlar çok saçma değil mi yani? Yani böyle bir şey olamaz yani. Bir para, bir para bıraktım. En azından bir mermi almam gerekiyordu ama oyun vermedi. Yine botçuklar. Göremiyorum ama. Hadi. A K.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bir adam. Ne yapıyorum lan ben? Tamam. <laughs> Allah'tan bottu var ya. Çantada yer yoğunu. Neyse bir dakika. Şimdi ben ona çantada yer yoğu göstereceğim. Bak. Ne oldu lan? elli dört para. Şunu, şunu basayım. Bir an Pochinki'de sandım kendimi. Neyse. Şuraya gidelim. Bir de şunu çekelim abi. Hop, alışveriş. Buradan çek M yirmi dört. sekiz x alabiliyoruz mu? sekiz x alamıyoruz. on dokuz paramız. Oğlum bir para verseniz de altı x alsam. Neyse. Bir para bulup ben altı x alacağım. Ya da biriktirip sekiz x alsam diyeceğim. Şimdi burada vaktimi çok harcamak istemiyorum. Daha bu ne ki? Daha bu ilk maç, ikinci maç da var arkadaşlar. Şöyle dur. Şöyle. Ben gezeceğim. Elinde sonunda o bir parayı bulacağım arkadaşlar. Elinde sonunda. Ee, şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola oynasak. E, diklemesine poloyu yapıştıracağım. Polo tam bu şaka. Şaka arkadaşlar. Şaka. Tam bir şaka diyeceğim değil mi? Ne kadar komik mi? Neyse. O bir parayı hala bulamadım. O bir... Tamam. Ben konuşamıyorum. Bebek değilim bak. Neyse. Ben para için mücadele etmeye devam ediyorum. Adam geldi. İki kişi. Tamam dur, ondan sonra bakarız. Bot mu lan bunlar? Tamam dur, bot bot. Tamam. Botları alacağım. Bot çünkü. Neyse alıyorum. Bat. Alalım. üç x mi? Aa, parayı bulduk. Parayı bulduk. Parayı bulduk. Ne oldu lan? Parayı bulduk oğlum, parayı. Para. Para. Para yoktu para. Neyse. Dükkan neredeydi lan? Heh, şuradaydı.
Gidiyoruz. Bizi bekle. Oğlum sekiz x alırız ha. altı x dedik, sekiz x bile alabiliriz şu an. Dur lan, neye yok. Evet. sekiz x nerede lan? Abi, abi sekiz x. Yeah. Yeah, yeah. Abi sekiz x duck. Okay babies. Baby okay okay. Ne dedim ben de bilmiyorum. Neyse artık buradan ayrılma vakti geldi. Gidelim. Neyse. Şuradan alalım bunu. Bu aracı alalım. Sonra alana girdik arkadaşlar. Buradan geçeceğim. Şu tarafa doğru gitmeyeyim bari. Neyse. Gideceğim yerde görüşürüz. Geçerken silim konuşamadım ya yine, neyse. Simülasyon hatasıyla karşılaştım. Bu ne abi? Bu ne lan? Kafa baş düşmüş. Abo canım benim. Burada loot var mı lan? Burada yok. Neyse aşağı inelim. Oğlum boşuna mı geldim ben buraya? Oğlum bura nere lan? Bura nere oğlum? Bura nere? Neyse. Çıkalım abi, loot falan yokmuş. Eğer çok like gelirse o kendi hesabımda şey yapacağım. Sadece yani sadece demeyeyim de can basmadan win alacağım. Yani can basmadan, hiç can yok. Can basmadan win alacağım kardeşim. Şöyle gezelim. De niye geziyoruz buralarda? Biz gideceğimiz yere gidelim kardeşim. Araba neredeydi lan? Oğlum. He, biz şu eve baktıydık. Arabayı unuttuk. Arkadaşlar benim biraz mallık tutuyor. Ee, siz kafaya takmayın. Oğlum ben bir şey diyeceğim. Burada bölgedeki oyuncu bir diyor. Oğlum bura bir bölge mi? Oğlum bu ne? Oğlum bura niye bu kadar özel bir şey?
Bir dakika lan, ben buranın çatısına çıkacağım. Alan uzağa verdi. Ne, şu taşın üstüne çıkayım mı lan? Deneyeceğim abi. Aa çıktım. Vallahi çıktım. Hayır. Dur şöyle. Tamam çıktım abi. Lan oğlum. Lan oğlum yarım ekmek nasıl bilmem ne milyon. Ne diyorum lan ben? Abi çıkacağım ben oraya. Ben oraya çıkacağım, bana ne? Ya abicim. Çıkacağım diyorsam çıkacağım kardeşim. Oh çıktım. Oh. Şuraya geçsem geçemiyorum. Neyse burada pusacağım diyeceğim. Pusamam. Bu arada kastı. Büyük ihtimalle birileri var. Oğlum bir şey diyeceğim. Burada bölge yani. Şu an benim de bölgede olmam gerekiyor ya. Çatıya neyse. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir taş lan böyle? Böyle iniyor. Sonra buradan aşağıda bitiyor. Hadi aşağıda delmiş de neyse. Aa. Kardeşim sen mi gider misin? Bütün anı mahvettin yani. Allah Allah ya. Bütün anı mahvetti arka. Bak. Bak. Şu M K on iki midir? Nedir? Onu her maçta M G zannediyorum bak.
Head toward this point.
Bak her maçta. Oğlum bu lazerin ışığı ne lan böyle? Neyse. Lan yine araç. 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 Araç gitti lan. Lan araç gitti. Neyse. Gidelim. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkamı dönmeden. Oğlum ben ne diyorum ya? Allah aşkına benim bu müzik tutarlılık çok iyi galiba. Bu arada ben videonun başında iki maç yapacağım demiştim ama vazgeçtim. Evet. Niye bilmiyorum. Video çok sıkıcı geldi. Allah. Ya araba bir şey diyeceğim. Ya sen mal mısın? Yani neyse. Bye bye.